Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Nuri. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşım 777 miydi adın? Çağrı var arkadaşlar.
Çağrı.
Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Merhaba.
Kulübümüz efsane ya. Birazcık iyi.
Evde kal. Evde kal.
Hadi.
Bence
Bence iyi ya.
Yani bence iyi. Evde kal. En uygun şu ana kadar. Koronadan dolayı bence iyi.
Bence de. Aa, zaten korona bitsin, efsane bir tane kulüp açacağım.
Evet.
Biliyorum adını. Bak Şimşekler diye kanka. Bir tane kulüp açacağım.
Ay o da olur.
Ama kanka korona bitsin açarım. Korona.
Korona bitsin.
Korona korona çıktım dünya turuna.
Aslında korona bitmiş sayılır.
Ama kanka hala var birazcık.
Yani hala var.
Var ya kanka, bizde oldu ki şey neydi adı?
Neydi?
Maskesiz çıkarsak 900 TL ödüyoruz artık biz. Arkadaşlar bu arada iyi seyirler. Biz video odaklanmıyoruz. Konuşmaya odaklanıyoruz. <laughs> Kanka dur, kendimi bir sürü ulti atayım mı? Yok. Allah gel bana, gel bana, bana gel. Yardım et, yardım et, yardım et.
Dur o robot.
Dur dur dur. <laughs> Oha robot.
Nereye gitti? Aa ben onu şuraya çaktım.
Neyi? Ultiyi mi? Boş ver ya. Uy adamlar 7'lik. Biz 9'uz. Hadi bakayım. Kanka Shelly'e odaklan. Rico zaten boş. Ben Shelly'e odaklanacağım, tamam mı?
Ha. Ha benim bot benimkiyle uğraşıyor.
Aldım lan bunu.
Ya.
Kanka bu arada televizyon mu izliyorsun? Annem babam mı konuşuyor? Birazcık sesi kıssınlar.
Ha, ha. Ben de televizyon izliyorum bir yandan.
Çünkü aşırı aşırı geliyor ses. Aşırı.
Bizimki aşırı değil ya. Senin sesin gelmiyor, ayrıca gel. Ama belki izleyenlerin.
Alır mıyım?
Alırsın. Alırsın.
Hadi bakayım.
Ben öldüm.
Hadi bakayım.
Öldürdüm.
Hadi bakayım. Aa.
Aa adamsın.
Yes be. Ben dedim oyun bitmedi ya, hareket etmeye devam ediyorum ya dedim Shelly mi doğdu diye durdum. Orada hareket ettim ha dedim.
Vay. Penny'yle 3 maç kazandım.
Abi çok iyi oynuyorum ya. Arkadaşlar bakmayın, bu hesapta Royal Pass'ım 21 olabilir. Ama benim şu hesapta şey neydi adı? Royal Pass'ım 47. Bugün de aynı marka aldım.
Benimki 50. Dur benimki 51 lan. Harbi benimki 51.
Ama kanka işte 50.
Hayır. Ben Brawl Pass'ımı 51 yaptım. 20 elmas aldım.
Tamam. Al onu. Onun ses kıs lan orada. Sesini kıs. Sesi. Lan sesini kıs.
Aa.
Öldü.
Sen de var lan oyunda. Ben de
Öldü. Arkadaşlar görüyorsunuz 3 takım da burada.
tam sen de geberdi.
Oha yedilik.
Ha.
10.000 canı var. Yürü git lan hayvan.
Ne bu şimdi?
Hayır. Dayanır mıyım? Nah dayanırım.
Hadi be. He bir öldürdü normalde.
Kaç kupa alıyorsun? 1. Tahmin edeyim 1. Ben 0. Hadi be 18 rütbe yapalım ya Sprout'u.
Sprout'u. Yalnız kanka Sprout'un şu bu kostüm kaç?
30.
Kaç elmas?
30.
Vay. O zaman ben Sprout'u bekliyorum 30 elması. Zaten benim 20 elmasım var. Bir onu daha aldım mı?
Aa kanka iyi ya bence.
Bitti.
Arkadaşlar.
Hadi.
Bu arada bir gün efsane video çekeceğim. O beni alır. Hadi be.
Hiç
Uy.
kimse benim kankama karışamaz. Dur bir dakika lan. Ben bu yükleri neden senin gelmeni bekledim?
Evet.
Hayda. Ne bileyim şimdi gaza geldim.
Gelsene bana kanka. Kanka gelsene bana bir dakika. Bana gelecek mi? Aa Penny var 5'lik.
Seni...
O yükleri alamazsın lan.
Hadi.
Aldı. Alamazsın dediysem alamazsın çocuk. Oo yedilik yedilik. Nah tim oluruz. Kanka bak ben öldüm. Ama kusura bakma.
Ben ölmem. Sen öldün ben ölmem arkadaş.
Uy, uy. Alma yükü. Al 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 al. Hay ananı. Öldün öldün.
Zor.
Arkadaşlar görüyorsunuz video çekince gaza geliyor çocuk.
<laughs>
Sana pro oynuyor.
<laughs> Normalde gol değil.
Ne oldu la? Ne oldu? Ne oldu?
Aman aman. Aman.
Kanka boş ver, robot alsın onları. İnternet çok kötü. Öldürme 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 ya. Aa ben aldım o.
Zaten robotun canı çok azdı. Öldürebildi ki.
Uy, hadi bakayım. Sprout 18 rütbe arkadaşlar tahmin. Evet tahmin doğru çıktı. Aa 500 jeton geldi kanka. Oo açıyorum.
Ne oldu?
Hiçbir şey çıkmaz mı? Tabii ki de. Penny çıkıyor. Allah kahretsin, ben niye deneye girdim Allah'ım ya.
Alıştırma mı yapıyorsa? Yeni karakter mi geldi? Yeni karakter geliyor diye yazmıştı ama hala yok.
Bana da öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar, yani bir seviye karakterlerle bu kadar kupa oldum. Hala siz bir abone olmuyorsunuz, bir de bir tane like atmıyorsunuz ya.
Çocuğun 34 abonesi var.
34 mü?
Evet, ben baktım.
33'tü. Oha. Gelişiyoruz bu arada arkadaşlar, çok hızlı gelişmeye devam ediyoruz. O yüzden teşekkürler.
Ben aldım zaten senin kanalına abone. Olmayacak değilim herhalde.
Kanka hadi. Hadi. Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Dur geliyorum. Hayır, hayır, hayır.
Oğlum orada ultimi alsaydım kaçardı.
Neden? Adam da sana ezik dediğinden bir de oley durdu.
Çocuk pro. Üstüne ulti atacak.
Ama öldüm.
Dur lan kanalıma bakacağım diğer telefondan. Oha 5 eksi mi?
-4.
Eksi 5. Oğlum koltuğu değiştir. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Aynen ha, 34 abonem varmış. Çok iyi. Arkadaşlar. Kanka bu arada video 8 dakika oldu.
Evet. Ha, robot geldi benim yakında.
Ben Nita ile Colt'la uğraşıyorum burada.
Ve robot da
Öldüm ben. Aa öldürdüm la. Haberim yok.
ölmedi. Harbi ölmedi. Helal.
Bir de bir seviye karakterlerle yapıyorum bak.
Selamünaleyküm, hayırlı işler Antep kızlarına.
Ben station.
Kanka bana gel. Adamları sıkıştırdım, gel gel.
Dur geliyorum.
<laughs> Ya bak ya, sıkıştırmıştım o kadar orada.
İnşallah hemen. İnşallah uçmam.
Dur tekrar sıkıştırayım.
Be.
<laughs> Dur lan onu ben de alacağım.
Güzel.
Ben aldım be. 5 yükümüz vardı zannettim var ya.
Benim zaten 3 maç kazanmam lazım Colt'la. Hayır, atma. Atmayacaksın onu.
Atamaz ki zaten.
Attı.
Lan vuramıyorum.
Oh.
Bu arada kolsuzumu tuttum.
Sprout'un kötü yanı şeyim. Senin videondan öğrendim. Sprout'un kötü yanı şeymiş.
Yakından. Çok kötü.
Yakından aynen. Baba.
De. Ne oldu lan, ne oldu? Ananı avradını, adam mı varmış burada? Lan! Lan! Kaç sen, kaç kaç. Kaç. Helal helal helal. Kanka ben üçüncü olduk. İyi. Dördüncü mü olduk? Kaçıncı?
Olmadık. Olduk.
Üçüncü olduk. Bir kupa bile alamadım.
Tahmin et.
0 kupa.
Benim öleceğim nereden?
Aa 100 jeton verdi ve Royal Pass'ım 22 oldu. Bir kutu geldi.
Brawl Pass'ı
Oha! Oha!
ne oldu?
100 altın verir mi bir büyük kutudan?
106 mı verdi?
Evet.
Hala de dükkandan ne alabilirsin o 100 altına? Oha, sen dükkandan onunla kostüm alabilirsin.
Altın diyorum lan, elmas demiyorum.
He, 100 elmas. Aa, işte 100 altına da iyi şeyler var.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.